Evet, biraz önce Minecraft konuşuyordum. Az daha Minecraft 6. sezonda girecektim arkadaşlar. <laughs> Pardon. Rim World 6. sezon 7. bölümle karşınızdayım. Bir önceki bölüm ne oldu? Bir önceki bölüm şu odaları yapmaya çalıştım. Şuradan bir kuşatma yedim. Hala burada eşyaları durmakta bunların. Bunlar niye burada duruyor kardeşim? Bunları bir al götürün ya. Olmaz böyle ya. Taşı. Asla taşıma yapmazsa sen taşırsın. Olmaz yani. Taşı, taşı. Adamları birazcık uykusundan etmiş gibi oldum ama. Evans'ı ellemeyelim. Beri taşısın. Kanka sen de şu yemekleri taşı gel. Hızlandıralım biraz. Bak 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 nasıl geliyorlar. Yani şu yatakları vesaireleri ayarlıyorum şu anda. Birazcık bir odalarını atayım. Nerede lan bu? Ne yapıyorsun oğlum burada? İnsan avcı sürüsü. Kanka neden? Neden ki? Neyse ateş eden çok adam var Allah'tan. Ya birazcık böyle şey atmam lazım sağa sola. Onu hissetmeye başladım artık. Böyle etrafı birazcık kapatmak lazım. Tutarlar be. Tamam, tutamayacaklarını anladığım an hemen geri çekiyorum. Bir tık daha geri çektim. Foxy hayır. Hayır Foxy. Gidin abi. Kanka direkt yat. 7 saat içinde öyle çık. Ölmez ölmez. Bunları şöyle yapalım. Bunlardan... Aha kalktı lan ayağa. Senin silahın var mı yavrum? Var. Senin de var. Tamam gel. Git. Şu hayatta, şu hayatta. Gel reis. Şunu avla. Şunu şunu avla. Berry. Neyse dur ellemeyelim Berry'i. Bunu niye Joel tedavi ediyor ya? Neyse. Ulan şunları da bir alsak buradan ya. Efendim Joel. Ya bir sıkıştırılmış makinelerle mi karşılaştınız? O zaman burayı kazarız. Hanginizin durumu iyi? Gitsin şuradan şu bileşenleri alsın bakayım. Yürü. Gel. Brody. Gel. Church. Sen de şunu taşı. %50'ye düşmüş ama olsun. Aferin lan. Abi yalnız benim var ya acayip bir bileşenim oldu ha. Nerede göremiyorum. 118 tane. Üf, üf. Gene ne yapacağız bu kadar bileşeni? Bakacağız. Bir sürü de sigaram oldu. Ama burayı da kazdıracağım. Daha burayı da yapacaklar. Çok iş var, çok. Ama umarım rahatlayacağız. Kanka ben şunu açsam. Taşıyıcı. Şunu açın desem. Allah. Evans tedavi. Brody sen yakınsın da şimdi değil. Foxy'yi de enfeksiyondan kaybedersek hoş olmaz. Hoş olmaz. Foxy sen şunu bir çalıştır desek. Oo reis. Madem bulmuşuz. Gel gel. Veda şöyle bir açtırayım sana da. Ondan sonra git. Kötü mü olacak ama? Sanki. Güzel. Fox şunu bir yapar mısın? İyi. Evlendiler. Bak herkes açık. Tedavi edeceğiz mi? Tedavi. Bunu yatay. Sahipsiz sahipsiz. Şunu yık. 2 tane var. 3 tane mi? Yok 2 tane. Oha. Burhan hadi iyisin. İlk çocuk senden geliyor. Tamam kır. Kır. Dur oraya değil buraya olacak.
Vay be. Yeni sevgililer. Buri ile Fur. Vay be. Hızlılar. Ben ne yapayım? Herkes kendi çocuğun anasını babasının yanında yapsa. Nasıl fikir? Kimdi? Brody. Brody. Brody ile Fur. Doğru muyuz? Şuradan bakalım. Brody. İyi. Yani bu sayede ne oldu? İki yatak sahipsiz mi? Ve çift kişilik odaların sayısını sanki arttırmalıymışım gibi hissediyorum. Joel buraya mı girdin? Olur, burası da olur. Lan ama nereden? Sadece oradan mı? Kanka gelin şuraya. Şu kapıyı açık tutun. Seri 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 seri. Şimdi buraya gelin. Bir şey olmaz. Sen böyle gel. Kanka sen şöyle gelir misin? Ha, o odada da var. Anladım. Şuraya bir girelim. Yani gelin buraya. Orayı yıkılacak. Ona yapacak bir şey yok. Yani bir kişi de düşer. Gel. Şurada yaşayan yok. Şurada yaşayan. Serbestsiniz. Berli bu çocuğu bir kurtar. Lan. Oğlum daha böcek var ya burada. Ve bunlar niye hasta? Hayda. Gelin gidin. Bu kadar adam neden hasta ya? Kanka tedavi. Beri mi iyi? Beri de iyi. Tedavi. Ben seni yatıracağım. Yat. Berli. Neyse dur. Tamam. Bir tedavi. Daha bunun tedavi. Bunun da tedavi. İyi ya. O kadar kötü değil. Tedavi ettik mi? Temizle. Trev. Tamam. Trev ne yapıyor? Şöyle yapalım bakalım. Çocuk bakımı sende. Gardiyanlık da sende. Aşçı yapayım. Aşçı yokken aynı çiftçilik. Bir kişi, iki kişi kırza. Nasıl yapabilir? Gel abi. Şu çocuğu tedavi et. Bir de Joel'i. Ne zaman Joel'si geliyor? Joel'i tedavi et. İyi. İyi, iyi, iyi. Tedavi. Tamam, bura böyle duracak. Böyle bir şey yapalım. Saçma sapan şey. Kapatınca buradan çek. Ne olur. Buradan da birleştirelim. Bir tane şuradan birleştireyim. Yeter. Nerede? Bu hasta. Wuhan sosyal. Rogers yok. Pür var. Pür gel bakalım. Ya bir şeyler var mı? Ah hepsine. Kötü. Kötü. Sana %40 al abi. Bak işte bunlar işime yarayabilir. Şunların da hepsini vereyim. Para. Para veriyorum. Tamam. Okey yeter. Güzel oldu bu silah. Abiciğim param yok. Şu an olmaz. Şunu bir çıkart. Bunu da bir kapatın. Okey. Tane oldu mu? İki taşıma temiz. Güzel. Güzel. Daha bir ton tamir. Hastalık çok kötü oldu ya. Bir anda böyle. Bir an böyle hastalığınız çok. Şu mikro elektriği araştırsam mı artık ya? Ama daha tarıtlara marıtlara gitmedim hiç. Makinecilik açık. Hadi şuradan bir tarıtlara gideyim de öyle yapalım. Biraz tarıt at. Dursun, bunu yapacak bir şey yok. Bu yeni eklediğim bir mod arkadaşlar. Belli bir para karşılığı şey getiriyor size. Tüccar günü. Güzel bir mod bence. Yani ticaretin sürekli döndüğü bir ortam severim. Burayı niye temizlemiyor? Yetmiyor mu temizleme? Hepsi yeşil oldu. İyi. Trev. Herkes hasta olunca bütün işler duruyor ya. O da çok küçük bir durum. Tın tın tın. <coughs> Yapacak bir şey yok. Jölelerim ben satmamış mı? Güzel güzel. <coughs> Tancı. Olur abi.
Olur, toptancı severim. Kimdi? Fjord'u. Gergedan'la arasında bir bağ olur. Ne satıyorsun kardeş? Al abi şunları benden al ya. Bunları da al. 500 tane vereyim. Al. Al. Bunları da al. Ama bundan da biraz verebilirim ki ya da var olan çeliğini. Bunu da alayım. Ne? 220 kurtarmıyor. Bunu almayayım. Para alacağız. Yeter. Bu da bir şeydir. Biraz para biriktirelim. Pardon biraz hapşırdım havalardan. 3 gün önce bir hafta ortalık selseli. Şimdi her şey çok güneş açmış falan. Bir değişik havalar. Ankara'da bu arada hava cidden çok acayipti yani. Daha önce görmediğim sanki böyle gökünden hani bildiğiniz deniz yağıyor. Bildiğiniz. Öyle düşünün. Öyleydi çünkü gerçekten ve hava. Foxy hadi be şu işlere bir el at artık. Joel sen de bir iyileş de sen de şu işlere bir el at. Biraz bebek maması falan da ürettirmem gerekiyor. Buradan bebek maması yap. 10 tane yapsınlar ya. Bu hala kimse uğraşmadı. Heh, Joel. Joel ve reis. Ne dersin? Asla temizlik yapmaz. Sen de var ya. Bu nerede yatıyor? Yurda hamile. Hoş değil. Şuraya koyayım bari. Bir tane nerede? Burayı daha fazla istemez. Bir şey yok. Bu da lazım. Ama bu sefer de şuraya atsam iki tane. Yapma yapma bunu. Şimdi ikisi yapalım. Değişti. Foxy be. Bunu da bir kazı var. Burayı da bir kazı var. Yani aslında güzel olur. Büyülü odası lazım. Bilemedik. Şeye ekle. Köşeli yamuk şöyle. Bunun ortasından çizgi geçtiğini sağa doğru nasıl anladın? Yani şöylemesine duvarlar var. Böyle bir şey yapmak istiyordum. Yapmadım. Niye yapmadım? Altıgen duvarlar. Öyle diyeyim. Sanırım anlarsın. Bilmiyorum, yapmadım. Niye yapmadım? Yapılabilir miydi? Belki ama çok da uğraşmak istemem. Şöyle uyumaları çok tatlı da oğlum. Bu da kız gibi. Kadın oldun. Wuhan çok acayip bir... Al işte. Seni tebrik ederim canım. Dur. Bak ya. Abi şakasın sen. Vallahi şaka. Gel lan buraya. Bro ve Fur. Hadi bakalım. Işık Sam. Şuraya da buralara da. Neyse oralar. Güzel. Şehir artıyor abi. Antik tehlikeyi çıkartabiliriz. Bir kolonist boşta derken. Ulan bir de şu duman makinesine lazım ya. Hadi gidelim mi? Hadi git. Hani benim tam olarak anlamadığım şey şunu etkileyip buraya gitmiyor da. Niye ben gittim? Anlatabildim mi? Eli silah tutan kim varsa gidecek abi. Bunun herhangi bir kaçarı yok. Şu atıkları alalım. Satarız. Bunları alalım biraz. Alın yanınızda dursun. Bundan daha fazla alabiliriz. Dur la. Okey. Bu insanlar strese girer. Allah Allah. Girsinler ulan. Hayat bu kadar toz pembe değil. Yani benim sorunum değil bu.
İnsel. Tamam hadi gidin. Bu ikisi niye kavga ediyor ya? Sevgili Eddie. Gami ile ne derdi var ki? Hö hö hö. Olmaz. Gittiler vallahi. Burada el silah tutan kimse yok. Hadi hayırlısı. Ne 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 ne. Aa, Trev ateş edebiliyor musun lan sen? Ediyorsun. İyi ediyor. Sana Combat Master. Tek ateş edebilen kişi var. Geri kalanı ateş edemiyorum. Yok, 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 yok. Sen niye boştasın? Vakit mi öldür? Berlin hiçbir görevi yok. Aşçı. Ne oldu abi? Okey. Gittiniz mi siz? Gidiyorsunuz. Yine hasar alacağız. Birileri. Ah. Aa durun lan. At. At. Bak böcek şurası. Allah Allah. Yakındaki kirli site. Allah Allah. Bunlara kir götürünce mutlu mu oluyor anlamadım. Evet. Ben bunu nasıl halledeceğim? Yürüyün lan. Nereye ateş etti la o? Sık. Gel abi. Ateş. Gelin geri bakayım. Nasıl olacaksa bu iş. Sıkıntılı bir işimiz olacak. Böyle olacak demek ki burası. Saldır. Saldır. Gel gel. Sık. Al. Bunu al. Gerçi yap. Kervan. Bileşen. Başka bir şey yok. Devam. Ne? Saçma ama ne diyeyim? Hani ne oldu? Sıkıntıya mı girdi? Eksi 10. Ne var? Ne var ki? Kalbim bağlı. Ama uğraşamam size. İyileşirler. Gel la buraya. Bunu yapamaz. Nasıl yoluyor? Gel lan buraya Evans. Seni kitledim Evans. Nasıl yoluyor? Hızlandı bir anda. Aferin lan Evans. Aferin Evans. Kral adammışsın. Şimdi bir de bu odaların içi kaldı. Evans'cığım. Bu kadar basit. Girin lan. Sağda solda yatan. Oğlum dur. Tamir. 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 Dur %15 dedi. Lan. Lan Evans. Saçma. Olduğu kadar. Şurayı bir yapabilirsek artık. Evans gel. Fuse. Bir daha gelin saldırı. Wow wow wow. Sal. Sal bakalım. Sal bakalım. Salmayı nasıl yapsam, nasıl yapsam diye düşünüyorum ama sanırım bir yuvarlak çizeceğim yaşam alanıma. Sanırım. Yani güzel olabilir. Well go. Bu kadar mısınız?
Nereye geçmeli? Şöyle açığa geçsek. Gelin bakayım. Gerçi oraya geçene kadar çok geçti. Oğlum gelsenize bana. Allah Allah. La bana gelin. Bana niye gelmiyorsunuz? Birazcık saçma, üzücü. Anlamsızdı. Hiç de hayatta kalan yok. Neyse. İki tane hayatta kalsaydı. Okey. Bunu götür bakayım. Easy. Bunlardan tamire ihtiyacı olan yok herhalde. Herhalde. Bunu yıktırmayın. Şuraları da bir yapın. Ne oldu? 90 avarajını geçmiş. Koloni mutluymuş. Helal. Birleştirme. Güzel lan. Bitti sayılır ha çoğu yer. Kendime iş açayım mı? Şurayı patlat. Bum bum. Rogers iyileşti. Allah Allah Allah. Kim de? Hepsinde. Çok saçma. Bitmiyor ya. Hastalık, sıtma, uyku hastalığı. Yok bilmem. Vallahi bak. Chuck ve Foxy evleniyor. Church. Chuck. Church burada. Heh. Niyedir? Brody ile hava akıtmışlar. Brody ile Bilards neyle? Bilardo sohbet etmişler. Ibix hakkında bir espri yapmış. Suka bağış hakkında bir şeyler anlatmış. Foxy hairstyle bir eleştiri yapmış. Saça parti hakkında bir eleştiri yapmış. Joel Church'a eğitim öğretmenler hakkında yapmış. Foxy bir şey anlatmış. Evans kangurular hakkında söz paylaşmış. Evet, çok saçmalı. Kahvaltı hakkında, ilişki yapmışlar. Sarhoşluk hakkında. Aslında iyi ya. Bağlarını bayağı güçlendiriyorlar. Kalk kalk. Sen de yata yata bir hal ol. Şimdi Foxy'de şey olmasın. Ha deniliyorlar. Ama bu ölür kesin. Çok yaşlı. Yani bakalım bebeklere eğitimler. Geliştik mi? Hep benim çocuklarım ölüyor. Durun bakalım. Belki ölmez. Ölmeyecek. Gardiyanlık da kardeşim yok ki. Gardiyanımız daha bak bunları çıkartırız. Çok şey var. Daha şurayı elle. Nerede o? İyi yani. Şurası iyi yani. Güzel. Şurada da uranyum. Bir daha olsa şuraya falan. Daha bir de buralarda da bir şeyler vardır yani. Şuradaki dağları da açmadım. Buraları da açabilirim. Aslında tarlaları şu bölgeye yapsam. Bilmiyorum. Dur şuraları komple bir açayım. O zaman her şey belli olur. Şimdilik tam böyle oturtamıyorum. Bu da bitiyor ha. Arduaz. Daha bunu mu yapıyorsunuz ya? Manita olan başka kimse yok. O yüzden kimse kalmayacak. Neyse Evans'ımız uyusun hadi. Ne? Bayağı sigaram var la. Bayağı var. Ham maddesi. Çok ham maddesi yok. Araştırma ekranı. Ateşli silahlar, geri tepme, tarıt diye gidecek. Evans. Da, nerede Evans? Niye göremedim? Evans. Kanka seni çiftçilikten aldım. İnşaat maden. Yani buranın içinde yapması birazcık zor olacak. Aha. Öfkeli çinçil ama. Gerek yok ama demiştim. Oğlum bunların artık bir el atmak lazım ha. Sosyal ilaç. Kullanım yok. Sakla. 2 tane. Bağımlı kullanma. Güzel. Tamam. Hepsi gidip çantasını dolduracak. He, kas parası. Yemeği 500 tane. Yemeği geliştirmek lazım. Yani sırf ne olmayacak gibi. Burayı bir yapsalar. Evans aslanım gel. Niye? İşim hastasına. Kaz bir tane. Sen yaparsın.
Yap bakalım. Tamam. Dur lan, birine Hasan adını verecektim. Çok üzgün, çok üzgün, çok üzgün Hasan. Yeni aklıma geldi. Bölüm başında veriyordum ama sana en yeni gelen üyemiz Trev'in adını vereceğim. Üzgünüm Hasan. Umarım sonuna kadar izlersin. Hasan'ı verdik abi. Kanka bir gelsen de şuraları bir kassan ya. Değil mi? Bitirelim abi. Ne alem uğrayım diyor ki ya. Evans gel. Kaz işte de öyle git. Ney? Hazırlığım mı? Bebek mamasını. Tamam var zaten. Oh bir sürü var lan. Daha fazla yapmıyorum. Tamam. Evans Treve'den sen git. Olur. Aferin lan. Şurayı kaz. Güzel oldu. Yani odaları bu bölüme yetiştirmek hoş değil. Foxy'ciğim. Bunu yapar mısın? Bunu da yap. Şunları bitir ya. Dur. Gel. Gel. Ama işte şey yapmadık buralara. Uyuduktan sonra mı gelecek? Tamam. Bak ya. Yap lan burayı. Hunting Party ile işim yok. Ne alıyor? Tamam bunu ben alırım. Brody. Bunu sen al. Kes. Oğlum bu silah çok iyi ya. Piyokadlı olmasa. Ah. Sende ne var? Yemek. Beri gel. Bunları almayacağız. Güzel. Bir sürü et geldi. Brody. Nasıl ya? Adamlara geri yaralı. Sen sal. Bir tarayalım bakalım. Hasan da. Hasan da değil. Gel abi. İzin var değil. Berli kestire. Kanka sen bunu avlarsın. Güzel. Yürü. Gel bakalım. Yoruyorum seni ama. Bileşen. Ver. Aa dur. Berli. Neyse şunu al. Ne sat? Çok güzel. Karşılasın. Ya. <laughs> Berli. Gel bakalım. İyi oldu. Şuralar bir tamir edilecek. Olacak. Beni bağlamaz onları. Zeminde için şunun umarım doğrudur. Nerede? O bu taraftaydı. De, yeter. Okey. Işıkları var hepsinin. Odası var hepsinin. Hepsinin hepsi iyi. Kanka şunu tedavi mi edeceğiniz? Ne yapacağınız buna? Hiçbir şey yapmıyor. Güzel. Egzotik ürün tüccarı. Gelin bakalım. Bir de bunlarla anlaşma yapalım. Ne alabilirim, satabilirim bilmiyorum ama. Tütün sarma işi iyi ama. Beğendim. Yani şey yapmak istemiyorum o. Çıtayı yükseltmek istemiyorum yani. Sigarada bırakalım uyuşturucu işini. İyi bir gelir kaynağı. Ne alabilirim? Belirli psikotik tek bir süper doz. Besin dağıtıcısı. Artık kapsül. Psişik bağ. Yani bunu alsam yeter. Ne verek? 50 ver. Yetmiyor mu? Tamam param gitsin ya. Yalnız herhalde 300 tane oldum bileşen. Yok. Daha 200 önce olacak. Neyse sağlık olsun.
Bu ne? Lan oğlum duvar yok burada. Güzel yemeğimiz de yapılıyor. Bu da iyi bir şey. De bu kadar et bitti mi gerçekten? Vay canına. Oğlum ya şu silahı keşke kullanabilsem ya. Çok seviyorum AWP'yi. Sesi çok tatlı. Diye böyle. Güzel oluyordu. Ha, geri tepme. Tamam. Bence ideal bir yerdeyiz. Burada bırakalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olup aşağıdaki tuşlara basarsanız sevinirim. Yorum yazarsanız etkileşim, katılırsanız da harika olur. Sevimizi de edelim. Hoşça kalın.